Selamun aleyküm dostlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle blackjack kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorsunuz ya? Keyifler umarım yerindedir hepinizin. Arkadaşlar özledim hepinize. Yayın yapıyorduk biliyorsunuz ki artık yayınlara devam edeceğiz. Telegram'ımızın linki açıklama kısmında var. Katılıp sizler de destek sağlayabilirsiniz. Bakalım ne olacak bugün. Lan he, ses geliyormuş. Ama şey, masanın sesi kapalı. Keyifler yerinde mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz hoşuma gider. Ne yapıyorsunuz? Vallahi yazın. Uzun zamandan sonra sizlerle birlikte Blackjack kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesi gelmiyor ya. Bu masadan kaçarız büyük ihtimalle. Başka bir masaya geçelim. Hit attık buraya. Kapalı on var yerde. Direkt hitimizi attık. 4 verdi. Nakite çevirip direkt kaçanız yapıyorum. Hit atsaydık 3 veriyormuş. Şöyle kaçalım direkt. Sesli bir masa bulalım. Hem ufaktan hem sizin seyir keyfiniz hem benim seyir keyfim güzel olur. Arkadaşlar bu arada bugün Matador'dayım. Yorumlarda linki var Matador'un. Gördüğünüz gibi bir sürü masa var. Kaçırmayın. Siteye girip oynayabilirsiniz. Yorumlarda linki var. Onu da söyleyelim. Yeni deste geliyormuş zaten. Bugün ama sesler gelmiyor. Oğlum sesler niye gelmiyor oyunun sesi falan? Allah Allah. Bugün bir değişiklik var. Neyse biz seslendiririz hoca, sıkıntı yok. Valla beyler, keyifler yerinde bizim. Uzun zamandır çekmiyorduk video falan. Bakalım ne olacak. Özellikler tamam. Bu iyi. Bu ele giremedik. Gireriz biraz kere. Şu nemlendiriciyi bir su alayım. Heh. Ne yapıyorsunuz? Yayından sonra bir değişik oldu ya, böyle bir video çekesim geldi. Çok kilo almaya başladım ya beyler bu son dönemlerde. Daha ne olacak? Hiç hiç bilmiyorum. Şöyle bir 500'lük bahis alacağım. Keyifler yerindedir. Umarım 10 kere söylüyorum bunu fakat ama bayağı bir kaybettik. Kaybeden varsa yorumlarda kendini belli etsin. Kazananlar da yorumlarda kendini belli etsin. Bakalım ne olacak. Yerde onlumuz var. Ulan oğlum çok kötü gitti ya. Umarım yer küçüktür. 17'ye kaldık. 13'e atacağız. 13 hitimizi vurduk. 7 yaptı. Kaldık. Haydi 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 haydi. Göster herkese gerçek gözünü. Bakalım ne açacak. 20 açtı. Bir potu kaybettik. Domalango yapıyoruz ya bugün. Valla Domalango serisi çekiyoruz ya. Yemin ederim. Kötü gidiyor bugün ya. Arkadaşlar günlük video gelmeye devam edecek. Tabii ki şöyle devam edecek. Onu da söyleyeyim. Kaybetmediğim sürece seriyi çekeceğim. Bu bakiyeyle devam edeceğim. Haberiniz olsun. Güzel bir 5 katı aldık herhalde. Bak. Yok 5 katı değil lan. 12 katı almış olmamız lazım. Kaldık. Onu da kaldık.
Oğlum bir tane oyun var. Yayın dışı oynadım. Çok güzel bir oyun. 19 açmasaydım iyiydi. Neyse yan bahisten zararı çıkartmış olduk. Güzel oldu. Ya ufak ufak katlamak istiyorum. Yavaş yavaş gitmek yavaş yavaş gitmek istiyorum ufak ufak katlayıp. Valla versin güzel bir şeyler ya artık. İstiyoruz. Yerde bir sekizliğimiz var. Aldık. Bu arada oyunda iki tane kardeşimiz bizi denk getirdi. Pragmatikteydim bu arada. Onların yorumlarını gördüm. Eğer Ayhan'la şey olması lazım. Bulut. Onlara buradan selamlarımı söylüyorum. Bulut bayağı bir yazdı. Yazamadım. Chat kapalıydı bende. Chat bölümü. Onlara da buradan selamlar. Abi ne oluyor ya? İki potu da vermiyorsan tek poda geçeceğim. Hatta bu masadan kalkacağım. Şöyle güzel bir masa yok mu ya? Oğlum ses niye yok masalarda ya? Masalarda ses yok. Konuşuyorlar. Bana sesi gelmiyor. F5 çeksek ne olur? Bir dakika dostlar hemen geliyorum. F5 çektim. Bu sefer evet sesler gelmiyor. Sesler bir garip. Sıkıntı yok ya. Pıt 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 ses geliyordu en azından. Gelmese de sıkıntı yok. Beni duyuyorsunuz. Bu video arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hani video atmıyordum. Kanal belki gitmiştir. Yanmayı saldık. Cash out yapmayacağız. Ya bu arada özel private masaları ben çok özlerim girmeyi. Yakın bir zamanda belki girerim, videosunu çekerim. Nakite çevireceğim. Yan bahis geldi çünkü bir de. 17 açacak. 14 maçtı. Ulan oğlum. Neyse. Sesler kapalı. Niye kapalı bilmiyorum. Ben de açık. Buna bir ayar oldum ha. Ana bu kapalıymış. Açtım sesleri. Arkadaşlar evet. <laughs> Kart karıştırması olacakmış. 20 yapmazsa harika olur. 18 yaptı. Gayet güzel. Bugün bayağı bir masa değiştirdim ve bu masalar çok sıkıntılı olmaya başladı. Geldik masamıza. İyi, şu ses hoşuma gidiyordu benim, bilmiyorum. Hani o kartı çekiyor veriyor falan ya. Gelmeyince bir tuhaf oluyordum. İyi güzel oldu böyle.
Betting time.
Şöyle bir bahis alacağım. Yanlara da abandık biraz. Tık, tamam. Ya 3000-4000 alıp kaçasım var bu videoda arkadaşlar. 3000-4000 lira aylık güzel para getiriyor günlük aldığınız zaman. Umarım olur. Umarım kazanırız. Bakalım ne olacak.
My pleasure compliments for your plush combination.
Videoya bir like atın, yorum atın. Şaşıracaksınız kanalıma video attığımda. Çünkü 20 gün oldu atmayalı. Düzenli video atmaya çalışacağım.
Down on
Arkadaşlar ama sizden tek istediğim gibi kanalımıza bir abone olup like atmanız ya. Başka bir isteğim yok. Yarını açarsın bilmiyorum ama 30 az açarsa çok harika olur. Güzel olur.
and compliments.
Zararı çıkaralım ya.
Thank you for seeing the down.
Rahat oynamak istiyorum biraz. Hadi kızım. Haydi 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 haydi. Kaldır elleri.
9
Yerde 9 var. Bize ne verecek? 14 verdi. Hit.
Hit on 4
Korkusuz bir şekilde hit attım. 2 verdi.
and 6,
Bir hit daha atacağım. Oğlum ikimizi aldı lan bir daha eleman.
and it's too many.
Bekletti bir daha.
Hit on 8 is 4.
Bekleseymişiz 6 alıyormuşuz. Gene patlıyordu.
Hit on 14.
22 olacaktı.
Too many. It's time to open the dealer's card. 19.
Yerde 19'muş. İşte bazen böyle şeylere gözden geçirmemiz gerekiyor.
Is up. Please place your bets.
Devam edeceğim. Umarım kazanırız ya. Vallahi kazanmak istiyorum bugün artık.
Dealer, dealer.
Yerde onlu. Arkadaşlar oynadığım siteye girip oynayın siz de. Kaybedersem bu arada video atarım.
The table.
Özlediniz çünkü bayağıdır bekliyordunuz.
Too many. Hit on 7 at 16 p.m.
Bu masadan da yolumu alacağım. Güzel karı yok mu? 1v1 var.
Too many. Commission on your card winning.
Ama güzel karı derken bir ıh çektim odaya girdiğim an. Oğlum Afrikalı galiba amına koyayım. Lütfen. Kafayı yemeceli. Telefonda çaldı zaten. Şuraya güzel bir şey vermesi lazım ya.
No more bets. Good luck. Dealer size of ace of card for free insurance.
Evet, bir yan bahis aldık kaldık. Umarım açmazsın.
Dealer size of flag.
Olsun, kazancımız yan bahisten oldu. 10.000 olduk büyük ihtimalle. Değil mi? Olduk mu lan? Aa!
Welcome more Wadi.
Bakiyeyi vermedi. Verdi mi lan yoksa?
No more bets. Good luck. Dealer 3 on
8. Yer onlu var. Hadi kızım yapma be. Güzel bir şey ver be kızım.
20, hit on 15, additional 5 too many, hit on 5
Abicim sen bugün niye böylesin ya? Bir 3000 lira alıp çıkacağız ya.
10, additional card 5 19.
<coughs> Pardon öksürük için arkadaşlar.
Green card, dealer size of 20.
Yok, güzel el vermiyor bugün. Ama kafayı yiyeceğim yani, az kaldı büyük ihtimalle yani böyle gitmemesi gerekiyor. Ben Mayıs'ı da çok girdik. 2600 TL kalıyor vermezse. Yan bahis verirse zaten bitti.
No more bets. Good luck.
Oyun blackjack.
Ace of
Verdin lan oğlum, yapma lan, kendine verdin ya. Vermemiş. Hit attık. Ne olur bir 6 ver.
soft 14, soft
Ananız. Hit. Nakite çevireceğim kötü verirse.
soft
Normalde atılmaz arkadaşlar soft 18'e. Oy. 5K. Lan ne açacak ki? 10 açsa kaldım ama.
star 19, 19.
5K çekiyorduk normalde. 19 ya abi ya. Ay.
Betting diamonds.
Ulan yan bahisler boşa gitti ya. Lan gir hepsini alin gir ya. Ne verecek ama?
Good luck. Dealer
14 elimiz 10'lu ver bana da. Muhteşemsin karım. Karım dedim. Evet hadi karım.
Card dealer
11 21 yapmazsan olur oğlum benim, ne olur 24 olur, okey güzel güzel, nice oğlum nice. Evet kızım, aferin kızım. Kızım gerginim zaten kızım. Hadi kızım. Hadi kızım şöyle de ver. Bakalım bir icabına.
Dealer
Yer 8, bir onlu daha çıkarır mısın buraya? Olmaz kızım, olmaz. Olmaz, bu masa da kötü. Sürekli masa değiştiriyoruz. Bunu da yapmayın arkadaşlar. Sürekli masa değiştirmeyi yapmayın.
5,
Ama masada kalırsanız size her türlü bir el olmazsa diğer el illaki verecek. Verirse bu arada direkt çekeceğiz.
3,
Ve buradan yok olup gideceğim.
1,
Bakiye'ye bir şey oldu bu arada az önce. Yer 5, kendini 9 çekti. 6 versene. Bana da 6 verseydin. Kaçacağız mecbur. Küçük açar mısın peki bana kanka? 10'lu verdin ona. Ne olur küçük aç. 18 kalacağız. Ya güzelim. Ver de gideyim ya. Beni yorma be kızım. Hadi kızım.
9,
Bana koyayım ya. Yer 2 kanka. Dörtleri böldü eleman. Abi 10'la 4'ü aldın. Eli 12 ise var ya. Ya kaldık işte. Şu adama kaldık ya. 8. Ne açıyor yer? Kanka. Kanka. Oh. Nice. 14.000. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bugünlük video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.